Evet arkadaşlar, pah ve radius komutumuza geldik. Gayet pratik, kolay ve çokça da kullanacağımız bir komut bu arkadaşlar. Hemen tıkladım. Şu an radius'tayım arkadaşlar. 5 mm yarı çapında radiusları oluşturacak şu an bize. Gördüğünüz gibi şöyle ideal radiuslarımız oluştu. Keskin köşeler imalatta pek istenmeyen bir durumdur arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiğince köşeleri yuvarlamaya veya pah vermeye çalışacağız. Çokça kullanacağımız bir komut olacak. Daha sonrasında da göreceğiz tekrardan. Şu an bu komuttan çıkmak içinse buradaki yeşile basabilirsiniz. Sağ tuşla basabilirsiniz. ESC ile çıkabilirsiniz. Her türlü çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çizim pahı diyor. Buna da 2 mm diyelim. Eşit uzaklık diyor. Açı mesafesi dediğinizde bir tarafı diğer tarafa göre açılı keser arkadaşlar. Yani şu an düzgün eşit uzaklıkla kessemiz, pahı versek bize yetecek arkadaşlar. Şöyle tıkladığımızda pahımızı da veriyor. Bunları daha sonra sıkça kullanacağız arkadaşlar. Daha detaylı olarak görebilirsiniz.